İşte, Erdoğan kadrosundaki büyük değişimi sanırım eylüle bıraktı. Eylül'de büyük değişim olacak gibi şeyler paylaşıyorlar.
<laughs> Ya Biden iki yıl önce Türkiye Erdoğan'dan kurtulmalı dedi. iki yüz milyar dolarlık bir fon. Hollanda'da yönetildi. Zaten Allah'ını seversen biz kendi kendimizi batıran bir ülkeyiz. Kim bizi batırmaya çalışsın? Biz bu haldeyiz. Bütün dünyada enflasyon artıyor. Kaç? Yüzde dokuz. Sen de sekiz katı var arkadaşım. Enflasyonun varsa sen göz göre göre kendi vatandaşını, kendi milletini fakirleştiriyorsun. Yani ülkenin şu anda yüzde doksanı ekonomist.
Eee, bu, hani, buradan beş, diğer taraftan on beş gelecekti falan muhabbeti var ya, hatta Rami Turan da yazmıştı, sen de itiraz etmiştin, babam da olsa itiraz ederim diye.
Kralını tanımam.
Ha, ne oldu o paralar gelecek mi Türkiye'ye? Türkiye'ye
Vallahi işte yani şöyle, şimdi Suudi Arabistan'dan yirmi milyar dolar konuşuluyor. Ee, Rusya'dan işte Akkuyu için geldi, üzerine üstlük işte demin anlattığım gibi ticari ticaret yapmak için Türk bankalarını kullanıp geliyorlar. Sorun çıkar. Suudi Arabistan'dan para falan gelmez. Yani ben en azından beklemiyorum. Çok iddialıyım. Yani biraz aslında bu işe şöyle yonga koyup yani kuvvetle muhtemel Suudi Arabistan'dan gelmez. Küçük bir ihtimal gelebilir falan diye derim ama ben geleceğine hiç inanmıyorum. Benim inanmamama sebebim de şu. Ee, bu Biden'ın iki yıl önceki konuşmasına dayanıyor bütün hikayem. Biden iki yıl önce Türkiye Erdoğan'dan kurtulmalı dedi. Güzel. Eğer para gelirse Türkiye yine Erdoğan'dan kurtulur. Ama haliyle o parayla e, nispeten ülke ekonomisi düzelir ve şu anda anketlerde birinci soru olarak ekonomi gözükmekte. Yani ekonomiyi düzeltmiş, nispeten rayına kısa vadeli, bunlar geçici çözümler, palyatif çözümler sonuçta. Yani gidip de ekonomiyi elli milyar dolarla kurtaramazsın, sistemsel olarak kurtarırsın. Sistem seni buraya getirmiş, sistemi değiştirmen gerek. Ama Suudi Arabistan'dan yirmi milyar dolar gelirse bu Erdoğan işine gelir. Erdoğan işine gelmesi Amerika'da Biden işine gelmez. Biden ne yapar? Suudi Arabistan'a bak ne dedi en son? Petrol fiyatlarını düşüreceksin dedi. Şimdi petrol fiyatlarının düşmesini niye istiyor Amerika? Amerika petrol ithal eden bir ülke değil. Amerika petrol ihraç eden bir ülke. Üzerine üstlük Amerika'da bak bugüne kadar denkleme girmeyen bir kaya gazı hikayesi var. Yani Amerika'nın kendi petrolü kendine yetiyor, artıyor, neredeyse satıyor. Yani haliyle Amerika'da petrol fiyatlarının düşmesiyle bir alakası yok Amerika'nın. Amerika petrol fiyatlarının düşmesini Rusya'yı alt etmek için istiyor. Çünkü Türk, Rusya dünyanın en çok petrol üreten ülkesi kıvamında ve bu petrolü mesela Türkiye'ye, Hindistan'a, nispeten Pakistan'a, Çin'e altmış dolara satıyor. Yani normal fiyatın üçte bir indirim, yüzde otuz indirim yapıyor. Türkiye ucuza satıyor. Bak Türkiye bunu hiç söylemiyor. Niye söylemiyor? Çünkü bunu söylerse pompa fiyatlarında indirime gitmesi gerekir. Yani biz ucuza alıyoruz diye söylemiyor. E haliyle Eğer Rusya'ya vurmak istiyorsan ki daha önce İran'a da öyle vurdu. Gideceksin petrol fiyatlarını indireceksin. Rusya o kadar büyük düşman ki şu anda İran'a bile izin verecekler ve petrol fiyatlarını ne olursa olsun indirecekler. Yani seksen dolarları göreceğiz. Ben buna inanıyorum çünkü yapacak. Heh, diğer yandan Türkiye'ye gelen parayı tekrar konuşalım. Şimdi Biden Erdoğan'a bu lafı ettikten sonra e, Suriye, Birleşik Arap Emirlikleri, hatta Katar ki mesela Amerika'nın en büyük Orta Doğu üssü Katar'dadır. Yani Türklerin de askeri var ama en büyük Orta Doğu üssü Katar'dadır. Suudi Arabistan'da bile o kadar üs yok. Haliyle bu ülkeleri kontrol ediyor bunlar kraliyet aileleri. Ve Amerika desteğini çektiği anda bunlar devrilirler, bunun farkındalar. Yani Amerika ne derse, İngiltere ne derse onu yapmak zorundalar. E şu anda mesela Suudi Arabistan'ın en büyük fonu iki yüz milyar dolarlık bir fon. Hollanda'da yönetiliyor. Suudi Arabistan'ın diğer çok çok büyük bir fonu İngiltere'de yönetiliyor. Amerika'da Aramco halka açılmış durumda. Yani Amerika, şey, Suudi Arabistan yabancı yatırım gelsin diye Amerikan borsasında en büyük şirketini halka açmış durumda. Yani şimdi bunlar gidip de yirmi milyar dolar para mı bunlar için? Değil. Ama Türkiye'ye verirlerse para. Ama Amerika'dan izin alamazlar. Hele bu son S dört yüzler gelecek, Türkiye bankalarıyla Rusya alışveriş yapacaktan sonra tutmazlar adamı orada. Yani Rusya mesela Erdoğan'ın kalması için elinden geleni yapacaktır. Ama Suudi Arabistan yapmayacaktır. Yapamaz çünkü Amerika'dan izin alamaz.
Hımm.
Nasıl?
<unintelligible>
Ve bütün büyük resmi gösterebildim mi? <laughs> Nasıl?
Şimdi büyük oyunu büyük oyunu görmem lazım. Azıcık bir iki par
Ya he, he, hepsini çözmüşüm değil mi? Ben bitirmişim arkadaş bu işi ya.
bir iki parça kaldı.
<laughs>
Ark şeyde yazıyorlar zaten arka planda neler dönüyor. Bayılıyor ya, dünyayı beş aile yönetiyor.
Ya bir şey bir şey söyleyeceğim. Benim daha bu kadar çalışmam var. Şimdi benim sorularıma geleceğiz. Bu gece saat on ikide biter. Var, hiçbir yere gidemezsin. Aç telefonu, iptal et o randevuyu bence. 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 Yani be, bana dedin ya e, dokuzdan önce bitirmemiz lazım. Bir yere yetişmem lazım. Aşkın Nur Yengi konseri mi ne varmış? Bunları dedin ama kusura bakma.
Ya, Aşkın Nur Yengi kaldı mı ya artık onları di ya, ay, böyle bir şey dedim yalnız yayında çok fena.
Yalnız doğru söyledin. Kadın doksandan sonra bir daha hiçbir şey yapmadı. Bir parladı böyle bizim üniversite yıllarımızda. Ondan sonra da bir daha gören olmadı. İşte ondan sonra bir iki aşk yalan hikayesi duyuldu. Falan Aşkın Nur Yengi kalmadı ama zaten yani.
Ama doksanlar bir şey söyleyeceğim. doksanlar bence müthiş yıllar şarkı üretimi olarak. Duygu
Ne yaptın doksanlarda? Dinlerler ve gece pijama, pijama partisine vurdum olayı ben.
Duygu <chuckles>
E daha ne yaptık doksanlarda?
doksanlarda ben, eee, ortaokula gidiyordum. Liseye gidiyordum.
Ben aa o sen yaşlıyım. Ben daha yuvaya yazdırmışlardı beni ya.
<laughs>
<chuckles> Yani ben o Şamsa'ya, Plaza'ya falan hiç gitmedim yani. Aklımın, aklımın ucundan geçmedi yani. O kartun, martun ne bileyim ben Fatih Ürek'miş, Kuşum Aydın'mış çıkıyorlarmış.
Yok, ben de gitmedim.
Ya yani sonradan bildiklerimi, büyüklerimden duydum ben bunları.
Artık bilmiyorum. O zaman iki bin yirmi üçteki seçim, eee, Amerika'yla Rusya arasında mı olacak Türkiye'de? Büyük resim bize bunu mu söylüyor? Rusya Erdoğan'a seçim mi kazandıracak?
Yok be. Çok da umurundayız emin ol milletin ya. Ya hep böyle zaten kendi, ne varsa böyle kendimize bütün dünyanın gözü şu anda bizde. Ulan kim seni tanıyor Allah'ını seversen. Yani dikkat edersen dünyadaki bütün ülkelerin sabah uyandıkları ilk amacı Türkiye'ye nasıl bir kumpas kurabilirim? Yani biz buna inanıyoruz abi. Kimsenin umurunda değiliz ki. Adam işine geldiği gibi bizi kullanıyor. Diğeri işine geldiği gibi bizi kullanıyor. He, olmazsa yeni durumumuza uyun. Erdoğan'la çalışamıyoruz. Çalışamıyorsak elimizden geleni yaparız. Diğer tarafı Amerika'da da öyle. Gidip de Trump ya da Biden'da adamlar gidip Trump'a destek oluyor. Kimi, kimi Biden'a destek oluyor. Şimdi burada gidip de resmin büyüklüğünü harcamaya gerek yok. İşine kim geliyorsa onu istersin. He, olur. Ama olmazsa da gidip diğeriyle anlaşmaya çalışırsın. Hikaye bundan ibarettir. Yani bütün dünya, Türkiye'nin gözü bütün dünyada, emin ol da sen de. Ya zaten Allah'ını seversen biz kendi kendimizi batıran bir ülkeyiz. Kim bizi batırmaya çalışsın? Yani bizi rahat bırak, biz kendimiz batarız zaten. Bizim üzerimizde oyun oynamaya falan ihtiyaçları yok ki bu adamların ya. Al işte geçen sene nas mas dedik, faiz arttırmayacağız dedik. Enflasyonu yüzde yüz elliye fırlattık. Artık o kadar utanıyor ki istatistik kurumu yüzde seksen açıklıyor. Yani biz bu haldeyiz. Bütün dünyada enflasyon artıyor. Kaç? Yüzde dokuz. Sen de sekiz katı var arkadaşım. Ve sen yani insanını bilerek fakirleştiriyorsun. Bak şimdi burada faiz iyidir, kötüdür tartışmıyorum ama sen yüzde on beş, yüzde yirmi faiz verdiğin bir ortamda eğer yüzde seksen enflasyonun varsa sen göz göre göre kendi vatandaşını, kendi milletini fakirleştiriyorsun. O parayı devlet adına sen emiyorsun demektir. Mesela Türkiye'de yıllarca denir ki her şeyi devletten bekleme. Arkadaşım sen her şeyi devletten bekleyeceksin. Bunun için onlara para, bunun için onlara vergi veriyorsun. Devlet vatandaşından bir şey beklememeli. Çünkü beklememek için oradalar. Ama ne yapıyor bizim devlet? Deprem oldu, İ B A N için yardım parası, bilmem ne oldu, onun için yardım parası. Ya devlet senden niye bir şey bekliyor? Yani devlet senin için var. İnsan olmasa devlet olmaz ki. Ama bizdekiler devleti iktidar olarak görüyorlar. Mesela A K P devlet, A K P devlet falan değil. İkinci sınıf bir parti. Hatta bence düşünceleriyle üçüncü sınıf bir parti. Rezil bir parti. Çünkü içinde beyin yok partinin. Yani sorun orada. Yani bu kadar ağır konuşuyorum ama bugüne kadar bana aksini ispat etmediler.
Eee, devlet genelde şey böyle çalışıyor, vatandaşı dur nasıl açı yakalarım, nerede tuzağa düşürürüm, nerede şey yaparım, tepesine basarım gibi. Yani, böyle bir, hani, güvenilir bir devlet değil. Daha çok böyle aslında araştırma yapmışlar, çok başka bir şey söyleyeceğim. Eee, Türkiye'de bu f bayağı sosyoloji, felsefe kitaplarında yazıyor. Bilinç dışında, eee, insanlar g yani jenerasyonlardan beri dinden daha fazla korkuyorlar devletten. O devlet baba kavramı var ya, yani devlet dinden daha fazla korku salan bir şeymiş Türkiye'de, unsurmuş.
Ya, şimdi yıllarca mesela bize ilkokulda da öyle öğrettiler ki ben iki bin on yedilerde falan ilkokulu okudum, yanlış anlama. <chuckles> Ya, mesela Türk halkının yüzde doks Eee Hayır, sen doksanlarda dedin ya ben liselerdeydim falan diye.
<laughs> Ya, şeye mi geldik, sen kaçlısına mı geldi olaylar şimdi?
E, bir anda oradan hesap edince insan tabii, vay dedim biz. <laughs> Neyse, şimdi yüzde doksan dokuzu Müslüman olan Türkiye. Türkiye'nin hiçbir zaman yüzde doksan dokuzu Müslüman olmadı. Zaten yüzde doksan dokuzu hiçbir ülke, Suudi Arabistan'ın bile yüzde doksan dokuzu Müslüman olamaz. Ya en son mesela, eee, ciddi bir araştırma gördüm ki o bile çok iyimser. Türklerin sadece yüzde doksanı cehenneme inanıyormuş. E, bu demektir ki şu anda yüzde doksanı Müslüman. Ama bunların içinde
Ve bir şey söyleyeceğim. Yüzde doksanı cehenneme inanıyorsa o zaman yüzde doksanı inandığına gitmeye razı yani okay'ler anladığım kadarıyla.
<chuckles> Ya, yani ce- cennet cehennem, hayır, yüzde, ya cennet cehenneme inanmak varsa demek yüzde onu hiç inanmıyorsa şimdi yüzde on düşüyoruz.
<chuckles>
Ama diğer taraftan e, Yahudiler, Hristiyanlar da cehenneme inanıyor. Şimdi yüzde doksandan onları da düşmemiz gerekiyor azınlık olarak. Hadi yüzde bir iki düş. Yani yüzde seksen sekizi Müslüman. Yani gittikçe ben bunu düşürebilirim. Ama yani hikaye, AK Parti'nin yaptığı hikayenin aslında en büyüğü ateist, deist sayısını patlatmak oldu. Yani farkında değiller. Yani o kadar çok örnek gösterebilirim ki hadi onları da göstermeyeyim. Yani adamlar bunu başardılar ya. Çok zor bir hikayeyi başardılar. Yani Cumhuriyet tarihinde yapılmayanı yaptılar hakikaten bu sefer. <chuckles> Tebrik ediyorum. <chuckles>
Aynı zamanda tersten şeyi de öğrettiler. Vatandaş nasıl vatandaş olunur onu da öğrettiler aslında.
Ya o da çok enteresan. Yani bu bugüne kadar şeyde mesela Amerikan filmlerinde du- duyardık hep. Hey dostum, sen benim vergilerimle para alan bilmem ne, ben vergisini veren bir vatandaşım. Lan sokakta adama söylüyorsun. Benim param, vergimi veriyorum ben. Vay dedim ulan Türkiye'ye bak. Amerikan kovboy filmlerine döndü. Helal olsun. Yani ülkenin şu anda yüzde doksanı ekonomist. Ben yani, yani dünyada açık ara ekonomiden en çok anlayan ülke şu an bizimki. Yani düşünsene ben ekonomi kanalını Finlandiya'da açtığımı YouTube'a. E, bin kişi mi seyreder, bin yüz kişi mi seyreder? Allah ya Finlandiya'da bir ekonomi programı niye seyredilir? <chuckles> Ya adamların en büyük derdi o şerefsiz kedinin o ağaca çıktıktan sonra itfaiyenin geç gelmesi. <chuckles> Başka da bir derdi yok yani. Bizde sabah aç, dün akşam resmi gazetede yine ne yayınlandı? Araba satmak yasak. Ya altı ay ya altı bin kilometre. Niye? Belli değil. <chuckles> Fiyatlar düşsün diye. Fiyatlar öyle düşer mi güzel kardeşim? Ama anlatamazsın işte.
Ben Bakan Nebati'nin haziran sonu temmuz başı gibi görevden alınmasını bekliyordum ama benim tahminim çıkmadı. Böyle, eee, birtakım şeylere yakın, hani, daha, eee, iktidara yakın şeyler de bazı kişiler de hesaplarından şey paylaşıyorlar. İşte, Erdoğan kadrosundaki büyük değişimi sanırım eylüle bıraktı. Eylül'de büyük değişim olacak gibi şeyler paylaşıyorlar.
Ya ya şöyle, e, Atıfta bulunmak zorundayım. Ben bunu Erdal Sağlam'dan dinledim. Erdal Sağlam'ın YouTube'undan. Yani şeyde mesela Nebati eşittir Şahap Kavcıoğlu. Yani ikisi de oradan yukarıdan oturtulmuş. Şahap Kavcıoğlu kapalı bir toplantıda, tekrar atıfta bulunayım, Erdal Sağlam'dan duyduğuma göre, arkadaş diyor bize çok eleştiriyorsunuz, değiştirmemizi istiyorsunuz da biz değiştirilsek ne fark edecek? Yani sistem mi değişecek? Hayır. O zaman boşu boşuna üstümüze gelmeyin demiş. Yani bugün Nebati'yi bırak, Memati'yi oturt. Ne fark edecek? Zaten akıllarındaki sistem belli. Yani gidip de Nebati kendi kendine mi karar alıyor Allah aşkına? Ya da Merkez Bankası şu anda hmm, yüzde on dört güzel, yüzde on üç asla olmaz, yüzde on beş kimse çıkamaz, yüzde on dört iyi mi diyor? Hayır. Bir hesap mı yapıyorlar? Yok. Adam dedi faiz düşürün düşürün, yüzde on dokuzdan yüzde on dörde kadar düşürdüler. Ya biz galiba biraz tadını kaçırdık. Biraz duralım duralım. Abi duralım mı? Devam. Dur. Hani filmlerde vardır ya, nişan alırlar. Hold, hold, hold. Ateş etmezler bir türlü. Şu anda hold, hold, hold vaziyetinde. Şimdi Perşembe günü faiz kararı açıklanacak. Ben mesela paramı sürpriz oynamaya yatırıyorum. Kazanırsam çok kazanayım diye. Yani yüzde doksan, işte yüzde doksan, yüzde doksan beş hiçbir şey yapmaz ama ben o yüzde beşe faizleri düşüreceğine oynuyorum.
A! Ne peki? Hadi söyle.
Para kazanırsam yani o olma ihtimali, bu ay olmazsa gelecek ay olma ihtimali var.
Hadi canım.
Yani çünkü Moody's not düşürdü falan. Baktılar hiç etkilemiyor. Lan bari faizleri düşürdük oradan yürüyelim desinler. Çünkü ha yüzde on dört, ha yüzde on üç, ha yüzde on dokuz, ha yüzde yirmi beş fark etmeyecek ki. Bari tartışılacak muhabbet olsun, yüzde on üçe düşürelim diye sürpriz oynuyorum. Ha, olacak mı demiyorum ama sürprizden paramı yatırıyorum ben. Ben arada sürpriz oynamayı severim. <chuckles> Hayatın heyecanı.
Zaten şöyle bir yorum yapmışlar. Bahar Hanım yanılıyorsun, Erdoğan öyle yarım akıllı adamları çok sever. Binali Yıldırım gibi, Yeliz gibi, Nebati gibi diye. Yani izleyicimiz demiş. Son bir saate gelmeden
Yalnız bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben buna itirazım var. Bu yarım akıllı dediğin adamlar senin, seni, beni, benim kanalımı, evimi, her şeyimi satın alır, tükürür atar. Yani <chuckles> ya Binali Yıldırım dediğin adam Hollanda'nın yarısına sahip.
Ona göre.
<chuckles> Yani adam ya Türkiye'nin ha, Koç moç kadar kafa, yani zengin bir adam. Yani Binali Yıldırım aç internete bak. Nebati dediğin ya adamın çok ciddi anlamda yatırımları var. Yani bu adamlar çok zengin. Üçüncü kimdi? Ha Yeliz, o şoför. Onda, onda bir şey yok. Tamam, o eyvallah. Yeliz'e laf etmiyorum da.
Olur, tamam.
Ha, diğer ikisi zengin adam. Ya adam dedi ya, yani daha Nebati başa geldiği gün. Arkadaşım senin kaybedeceğin ne var? Ben dükkanlarımı kaybederim. Dedi ya, daha ne? Allah'ın fakiri dedi kısaca bize. E yani o zaman ya bunlar yarım akıllı değiller. Hele Binali. Bakma sen Türkçe falan bilmediğine. Adamın bilmem kaç gemisi Hollanda limanlarında kayıtlı ya. Ya öyle böyle bir para yok ya. Yani oğlu desen Güney, Güney Amerika sevdalısı.
Vallahi.
Yardım yapmaya, maske götürmeye gidiyor geliyor. <laughs> O da çok güzel hikayedir ha.